Selam veteranlar, bugün sizlerle Just Another Night oynayacağız. Başka bir gece. Bakalım başka bir gecede başımıza neler gelecek. Ama öncesinde bana destek olmak istersen videoya like atıp kanala abone olman yeterli. Bu arada menü kısmında böyle bir donmalar falan vardı. O yüzden oyunun başlangıcında hemen giriş yapayım dedim. Şimdi Talk to Landlord. Bu kiraya veren ev sahibisi. Oo, bir grafikler. Bir iyi gibi ha. Aa, you must be Alex. Alex olmasın, olmasın. Ben e, Christian. Telefonda konuşmuştuk. Hoş geldin. It's nice to meet you. Seninle tanışmak güzel. De, beklediğiniz için teşekkürler. Ne diyor? Here are the key. Bu anahtarlar burada. Kapı bazen sıkışıyor. Don't be alarmed. Sıkıntıya girme falan filan. Turn the knob a little. Ha. Topuzu biraz daha çevir. Tamam. The neighborhood here. Mahallede burası işte. Sessiz falan filan. Okay mi? No, it's nothing. Just kidding. Ne? Mahalleyle alakalı bir şaka yapacaktı galiba da bir yapmadı. Hadi bakalım ya yerleşelim. I'll see you around. Tamam, sonra görüşürük. Okay. Heh, take things to the bedroom. Böyle bir orada bir mahalleyle alakalı şey dedi. Mahalle sakin galiba yani sanırım. Dedi orada. Şaka maka. Şaka maka yaptı bize orada. Ee, hangisi la? Komple bu ev mi oğlum? Bunun devamı da mı? Bu ne? Ha tamam, bizim ev bura. Tamam. Bedroom'a götürdüm. Diğerini alalım. Biz yeni taşındık, bakalım bu akşam başımıza neler geliyor. Artık cinler mi çarpar, katiller mi gelir? Ne bileyim. Bizi keserler mi, biçerler mi, ne olur bilemem. Siz yine de en baştan hakkınızı helal edin. <laughs> Hakkını belagat. Hakkını belagat. Oh, telefon. I'm your new colleague, Nathan. Colleague. İş arkadaşı mı ya? I want to meet you today. At the burger joint near your house tonight. Ha, ben orada burger, hamburgercide olacağım. Colleague iş arkadaşı değil mi? You'll only get burger joint sounds good. Ha, tamam. Güzel, öğlen hamburger yeme. Güzel fikir. I'll get to know Nathan better. We are colleagues now after all. Ha, bunlar artık Nathan'la bir tanışma vakti geldi biz çünkü iş arkadaşız. Tamam. Gidelim Nathan'la bir tanışalım bakalım. Nathan. Nathan, Nathan. Meet Nathan. Niye bu kadar karanlık oldu dayı? Flashlight var mı? Yok. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Nathan.
Ne yaptın? Kafa sallaması da yani dayı. Midem bulandırdı şu an. <laughs> Şu mu Nathan? Nathan'ı görür gibiyim. Sizi bir yerden tanır gibiyim. Nathan. Oo lan saçları falan ne güzelmiş bunun. Aynı ben bak. Aynısı. Ah. Aynı dayı. Kesim mesim aynı, benim sakalım bu kadar yok. <laughs> Bakış çok iyi değil mi ama ya? <laughs> Hey, sen Alex olmalısın. Sonunda seninle tanıştım. Ha, sevindim. Ben Nathan, satıştan. Nice to meet you. Seninle tanıştım ama memnun oldum. I just arrived. Ha, daha yeni geldim. Daha etrafa bakınıyorum. Anlıyorum. Ben de aynısını yapmıştım. İlk başta her şey garip geliyor. Ee, ama şehir normal. Ee, asıl olay kaybolmamak. Tamam. Did you find the burger joint is there? Bu hamburgerciyi kolay buldun mu? Yes yes. Hemen şurada. Hiç kay kaybolmadım. Okay. Come meet someone nearby. Bunu anlamadım. It's a good idea. I order something. Ha, ben bir şeyler söyleyeceğim. Sonra sana katılırım. Of course. Order food. At the cash register. Hanımefendi. Nereye bakıyorsunuz? Bana bak. <laughs> Merhaba. <laughs> Merhaba. Are you norm real or I am a, ne? Are you real or am I dreaming again mi? Yani diyor ki gerçek misiniz, ben hayal mi görüyorum? Ah, özür dilerim. E, ne alırsınız? Double cheeseburger. Aa, en sevdiğim baba, ben cheeseburger yerim. Jalapeno bir de kola. Excellent choice. Ee, çok iyi bir seçim. That guy takes it all time to. O, o adam hep onu alır. Ben de seviyorum falan filan. He he hadi. Kafayı yemiş bu. I will take this to the kitchen. Don't go or go. Git ya da gitme. Sadece fişi kaybetme. Ablanın kafa iyi herhalde. O ne la? Nereden geldi o gülme? Çok ortadan geldi. Ah, gik, gok, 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 gok. Oh, yemek de var ya, anasının gözü görünüyor ha. Acıktık dayı. Nathan. I placed the order by the way. Ha, buralara geç ya. Tomorrow the first day. Yarın ilk gün. Sanki okuldaki bir çocuk gibi hissediyorum. Aa, iyi. Main thing not show. Trying to, ha. Asıl olay çok çalıştığını göstermemek mi ne, öyle bir şey. Sessiz çalış. Zamanında çalış. Her şey iyi olacak. Doğru diyor yani, beş dakikalık işi bir dakikada yaparsın, geri kalan dört dakikada sana başka iş kitlerleri demeye getiriyor galiba. Okay okay exactly. Not as good Ama ben neden bunu yapıyorum diye kendine soru sorma diyor. Hayda, çünkü cevap yok. Sadece maaş var. Doğru. Uzun zamandır mı burada çalışıyorsun? üç yıl olmuş. Bu zamanda grey hairs falan filan. Abi bu zamanda saçlarım beyazladı diyor. Kahve içme alışkanlığı kazandım diyor. Colleagues. İş arkadaşların nasıl? Normal mi? John is reliable. John iyi herhalde. Çok konuşmaz. Hep yardım eder. Okey, okey. Ne, Natasha? Hayda. Araya Natasha girdi dayı. Natasha bizim. <laughs> I heard on. Aa, onunla alakalı bir şey duymuşuz. She like a prayer. Only with a badge. Ne diyor ha? Ha, çok dindar diyor. He. Çok dua eder diyor. It seems like she's not really working company but someone higher up. Sanki böyle şirket için değil de başkası için çalışıyormuş gibi bir şey mi dedi, ne dedi anlamadım ama biraz. Tamam. No, she's kind. Ha, böyle iyi bir insandır diyor. Sadece kendi gibidir işte. Kendine münhasır bir şahıs. Okey okey dayı, hadi la. New chapter Alex. Hadi la. La niye yemedin Kamil? Oğlum daha işe girdik, daha maaşı alamadık. Yemeden de kalktık. En sevmediğim şey o yemek, şimdi boşa gitti. Ee? Yazılar falan çok uzun abi. Ben böyle uzun muhabbetleri sevmiyorum ya. Baba bana hemen hikayeyi görselleştir. Bana yaşat. Ha, gökyüzü mökyüzü ne kadar güzel ya. Oo, evinde kapıyı açık bırakmışız ki. Dayı. Ne de güzel, ne de güzel. Go to sleep. My head is buzzing. Ha, kafam, başım mı ağrıyormuş? Buzzing ne demek onu bilmiyorum. Yarın ilk o işteki ilk günümüz. Bugünlük bu kadar yeter. Ha, tamam. Günü bitirdik. Şimdi yarın oluyor ve işe gidiyoruz galiba. Go to work at the office. Ha, ayna yok. Okey. Evin şu tarafı. Aa, ne güzel de küçücük de klima var la. Küçücük çocuk. Aa, mutfak falan bayağı tatlıymış ev. Hadi bakalım. Beri gidelim de çalışalım da ya. Kapı ne oldu kapı? Kapı bize az daha monte oluyordu. Şimdi ofis nerede acaba? Aa, sağ tıkla böyle dikkatli bakma var.
Ofis nerede? Sanırsam ofis şu sondaki şu bina olabilir. Aynen. Ofis burası. Okey okey. İnsan bir binanın üstünde bir ofis ofis bir şey yazar da. Yani über zeki olmasam oyunda kaybolacağız ya. <laughs> İyi ki über zekiyim. Ve kaybolmadım. Selamünaleyküm. Oo. Bu ne dayı? Bunun bir yan duruş ne dayı böyle? Sen niye bana bakmıyorsun lan Nathan? <laughs> Bu nasıl iğrenç çirkin bir ofis ya? Kimle koy? Aa, ne yaptın? Ee, ne yapayım ama couple weeks uh, zombie two ee, ne diyorsun? Güzel bir başlangıç. Ee, honest derken ben burada oldum hala inanamıyorum. İlk başta herkes bunu söyler. Sonra işte anlamıyorum şu an ne dediklerini ya. That's... He, okumak da istemiyorum abi. Believe that all is well. Hızlıca geçebilir miyiz? <laughs> Nasıl böyle bir anda tipler değişti. Sit down at your workstation. Bu mu? Bu değil. Bu mu? Bu değil. O şu mu? Yok la bu mu? He bu. Çalışıyorum. İş yapıyorum biraz. Hayalet sevgilim sözleri yazayım. Oo gün bitti. Go home. Abi yazı işi biraz uzun olmuş. Oraları kusura bakmayın. Hakkınızı da helal edin. Ben oraları hızlı geçeceğim gibi duruyor. Kör bir şekilde oynayacağım gibi duruyor şu an, bilmiyorum. Yazı işi beni darladı. Bir jumpscare falan gelir mi? Böyle bir yürüdükçe de bir aydınlandı sanki ortalık. İyi bari. Şu an bir şey yapmadık. Çalıştık. Eve gidiyor. Kesin şu, şuradan bir şey olacak. Bence. Olmadı. Hayret. Şurada bir şey mi görüyorum? Ne görüyorum la ben? Bir şey görüyorum da. Palyaço görüyorum. Sanırsam ki bir palyaço görüyorum. <laughs> İşte şimdi başlıyoruz. Selamun aleyküm. Mü. Salam aleyküm. <laughs> Ya bu ne dayı ya? Ne? Ah, ne istersin? Kim, ha, kimsin sen? Geç geldin.
Bütün gün seni bekledim. Tek başıma, tek başıma, tek başıma. Ee, dinle, şaka yapmıyorum. Yolumdan çekil. Hayır. You have to play with... Benimle oynamak zorundasın. Biz arkadaşız. Had friends when they were children. Herkesin çocukken bir arkadaşı olur. Ama benim yoktu. Bunu sen düzelteceksin. Bana ne kardeş senin çocukluk travmalarından ya? Listen, I don't know. Kim olduğunu bilmiyorum. Ama eve gitmem lazım. Hadi geçmeme izin ver. Oyun oynamak istemiyor musun? No, no one ever wanted. Neden kimse oyun oynamak istemiyor? Oğlum Joker gibi gelmişsin senden niye oyun oynayayım ben? Deli misin sen? Ben iyiydim. Bekledim. Ee, şeyler, resimler çizdim. Sana e, hediye yaptım. Ama sen her şeyi berbat ettin. Ne konu, ne konu bakımından konuştuğunu anlamıyorum. Sen de beni bırakacaksın. Herkes beni bırakıyor. Herkes gidiyor. Buna pişman olacaksın. Sen seveceğim bir oyun bulacağım. Söz veriyorum. Kamil ya. Allah Allah. Kimlerle uğraşıyoruz dayı ya? Tamam, palyaçoyla başımız belada belli ki. There's a clown. Kapıda bir palyaço var. Gerçek bir palyaço. Çocuk gibi konuşuyor. Ayrılmışız gibi. Ee, tamam. Okey okey Alex Alex hadi. Hadi aşağı yat. Yat aşağı yata bari. Sabah kalka bari. Sabah işe gidiş. Biri yürüyor gibime geldi de. Yürümüyormuş. Çıkar mı buradan? Ya da şuradan çıkar mı? Gelir mi? Lan palyaçoyu da küstürdük ya. Bir tane adam palyaço varmış ki psikoloğa gitmiş, psikolojisi bozukmuş, demiş ki psikolog psikolog benim psikologum çok bozuk, o da demiş ki git bir tane palyaço var herkesi güldürüyor demiş o benim. Yine işe geldik. Bakalım bugün bir şey olacak mı? Ya da muhtemelen bu akşam yine eve dönüşte palyaço çıkacak karşımıza. Palyaço. Ya da burada mı çıkar ki? Oh, kimse de gelmiyor. Garip. Kimse yok. Çok mu erken geldik? Ee, neyse meeting falan okey. Ee, belki de en iyisi budur. Kimse yok, ilginç, hadi bakalım. Çalışıyoruz, hayalet sevgilim sözleri yazıyoruz yalandan. Excel açtık, soliter oynadık falan filan derken oh akşam oldu. Acaba ne ara? Şu an bir şey bekliyorum. Bir şey olması lazım. Ah bebeğim. <laughs> Geldi iki gözümün çiçeği yani. Yaptın. Şununla konuşmadan gitsem ne olur?
Dövmesin oğlum bu beni. Ha bununla konuşmayacakmışız zaten. <laughs> Ya. <laughs> Git lan. <laughs> Hayda. Ya bela abi, belayı buldu. Bela buldu abi bizi. Geliyor. Oğlum sapık mısın lan sen? Git. Belli ki eve kadar takip edecek arkadaş. Neyse ben de gideyim de evdeki keleşnikofumu alayım da yağlarını bir değiştireyim ya. Onun telleri vardı, o tellerini de bir değiştireyim. Benim keleş var evde. Onu ben bir gideyim de bir kapıları da yağlayayım ya şöyle güzel güzel. Sonra da atışa çıkayım. Acaba gelip ne yapacak ya? Evin içine de dalmaya çalışmasın bu? Oyun oyun diye tutturmasın dayı, ne oluyor? Hayda oğlum biz... Aa geri kaçtı la. Tam tehdit edecektim var ya. Nereye gidiyor? Piksellerin içinde kayboldu gitti. Aa yok, hala görebiliyorum onu. Oha. Gitti. Ben de ne güzel tehdit edecektim ya oğlum, biz şöyleyiz böyleyiz falan ayağa çekecektim. O ne la? Hayda. Kaset bırakmış. Watch the video. Eve girmiş adam, kaset bırakmış. Senin niye böyle hareketlerin var dayı? Lan? Bu bizim adam değil mi ya? Nathan. Aç da kendine gül lan, ne gülüyorsun lan camış gibi. Ah ki kak kak kak. Eee Nathan G G oldu. He. Olamaz. Oh my god. Ee, bu korku mu? Bu korku ne böyle? Kaset pazet. Nathan. Doğru mu? Montaj mı? I'll text him and uh, mesaj atacağız be. Tamam. Hello friend, how are you? Nasılsın? Ben garip bir şey gördüm. Seni merak ettim. Aa, her şey okey. E- evde oturuyorum. Televizyon izliyorum. Her şey okey. Hey, yapay zeka ile yaptırmış. Aa, tamam o okey. Kötü bir şaka editlenmiş. Aa, çok yoruldum, uyuyacak. Bence de yapay zeka ya da Nathan'ın telefonunu almıştır. Yazmıştır, o da olabilir abi. Niye olmasın? Yine başka bir günden hepinize merhaba çocuklar. Nerede bizim deli olan?
Böyle hani tepelerde falan bir durur mu diye düşündüm de yok. Tamam, işe gidiyoruz. Ofisimize geldik. Muhtemelen ofis giriş kapısının orada bir şey bekliyor olabilir mi acaba? Zü. Hı. Bu neymiş dayı? Bu ne dayı? Ne bu, kafayı kesip buraya mı koymuş? Natasha. Alex. Bu rüya değil. Ne oldu burada? Ne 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 where is there? Herkes nerede? This is Michael. Bu Michael. Bu o Michael. He was a clown. Hayda. Michael şey işte. Şempanze diyesim geliyor ya. Neydi, palyaço ha? Adı aklıma gelmedi. Ma- maske takıyor but it was him. Oydu. Her zaman oydu. Onu gördüm. Nathan'ı öldürdü. Kendi elleriyle. Sonra da kesti ve güldü. Vay, neden bunu böyle yaptı? Aa, acaba diğer adam mı? Hani iş yerine girdiğimizde üç kişilerdi ya bunlar. Diğer Kamil mi bu? Words bir şey bir şeye herkes çalışıp yaşıyormuş gibi davrandı. Herkesin maskesini aldı. Yalnızdı. Onu kimse anlamadı. E, o da karar verdi. Neyse, buraları geç dayı. Ama ben iyiyim. Ben nefes alıyorum hala. İşte okeyim falan. Polisi ara. De. Ha, kendi polisi aramış zaten. Polisi aradım, yoldalar ama. Ama ne? He's still here. Ha, burada bir yerde. Gitmedi. Oyun oynuyor. Her zaman oyun oynar o. Alex urgent now. Ama sen. Ben kurtuldum. Kendini kur- Ay. Ne oldu la? Aa! Nereye koşacağım? Elinde balta var bu adamın, balta. Elinde balta var. Polis. Umarım doğru yere doğru koşuyorumdur. Ha, merhaba hamburgerci kadın. Ha. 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 <laughs> Nereye run? Nereye run? Evime mi run? Eve de giriyor bu. Aha. Aha. Yes policeman. İndir bebeğim. Ver headshot'ı. Joker ölmez ki. Öldü. <laughs> Bu gerçek Joker miydi ya bu?
Ne oldu la, gülüyordun ha? Aç da kendine gel şimdi. E öldü adam. Yalnız bir adam bu, kafayı yemiş. Yalnızlıktan bir de çocukluk travmaları varmış bunun galibası. Ben öyle anladım. Yalnız Nathan da öldü. Mesela Nathan niye öldü, kadın niye ölmedi, ben onu da anlamadım. Neyse, yine garip bir oyundu. İşe girdik. İşte ondan sonra peşimize saçma sapan şeyler takıldı. Başımıza saçma sapan şeyler geldi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Başka oyunlarda görüşürüz.